Genişleyen bu hassasiyeti topraklayarak dengeler ve ani bilinç genişlemesinin getirebileceği yönsüzlük ya da kafa karışıklığı duygusunun önüne geçer. Sezgisel ya da psişik yetenekler geliştiren pek çok kişi, bu yetenekler belirginleşmeden kısa süre önce hayatlarına bir kedinin girdiğini aktarır. Kedi, bu zorlu dönüşüm sürecinde onların yanında destekleyici bir varlık olur. Cayce'ye göre bu ruhsal rehberlik yalnızca uyanıkken değil, rüyalarda da geçerlidir. Cayce, kedilerin uyku esnasında enerji bedenimizi dengede tutarak rüya deneyimlerimizi derinleştirdiğini ve bu sayede spiritüel rehberlikle bağlantının güçlendiğini açıklar. Birçok kedi sahibi, kedisi yakınında uyuduğunda çok daha canlı, tutarlı ve anlamlı rüyalar gördüğünü belirtir. Cayce bunu kedilerin ince bedenlerimizi uyku esnasında dengeleme etkisine bağlamıştır. Cayce'nin okumalarında en ilgi çekici konulardan biri, kedilerle insanlar arasındaki ruh sözleşmeleri kavramıdır.